Candan bebeğini mi kaydıracaksın kaydıraktan?
Aa, kafa Kafa vurdu.
Oo! <laughs> Kafasını vurmuş.
Yüzüne vurmuş.
Kaydır bakayım kaydıraktan yine.
Yüzüne vurmuş.
Tamam, gözünü vurmuş kızım. Hadi kaydıraktan kaydır bakayım.
Kaşı burada.
Hı hı.
Kuş. Bu da güzel. Bu da güzel.
Evet kızım.
Bu da güzel.
Candan hadi kaydır bebeğim. Kaydır bebeğini. Hop. Nasıl kaydı? Muharrem Can gel sen de topunu kaydır oğlum. Efendim paşam.
Baba.
Hadi kaydır gel. Topunu kaydır sen de. Bebek kaysın bakayım Candan nasıl kayıyor. Hop.
Kafa
Vurmuş kafasını ya bebek. Muharrem Can hadi gel sen de oğlum kaydır. Hadi topunu kaydır sen de. <laughs> Candan hadi gel bakayım buraya koyalım. Top koy oraya, topunu kaydır. Hadi topu da kaydır, bebeği de kaydır. Candan hadi topunu da koy. Hop. <laughs> Hadi buradan kaydır Candan.
Çıkıyor
Kaydır bakayım. Çık. Tamam sen de kay o zaman. Top da kaysın. Hadi kızım.
Düşmeden.
Düşmeden yavaş. Hadi gel. Hadi kay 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 kay. Hadi kay kızım. Gel. Hadi kay. Kay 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 kay. Hop. Kızım <laughs> öyle atlanmaz yavrum, kayacaksın. Hadi kay bakayım nasıl kayacaksın. Sen biliyor musun kaymayı? Ha, kaydıraktan kaymayı biliyor musun? Hop. <laughs> Ah, Muharrem Can yakaladı topu. Ha sen de bebeğini al kay bakayım. Candan. Koşma kızım, hadi kaydıraktan kayalım. <laughs> Hadi gel gel. Gel. Hadi çık bakayım kaydırağa. Çık. Kay. Hop. Kay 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 kay. Hop. <laughs> Bebeğinle birlikte kay bakayım. Aa. Candan kaydıraktan mı kayıyormuş ya? Kay bakayım. Hop. <laughs> Kay bakayım. Hop. Kay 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 kay. Hadi çık kay bakayım hadi. Koşma bak kay. Candan. Hadi. Candan hem koşuyor hem kayıyor. Candan bay bay yap bakayım. Hadi gel bay bay yapalım gel. Hadi gel Candan bir bay bay yapalım gel. Hadi bay bay yap bakayım gel. Bay bay yap. <laughs> Yakaladım. Hadi bay bay yap, görüşürüz. Bay bay.